Ağacın mutluluk çiçekleri bunlar Dursun.
Saçma koydum lan Meret'e.
Beni vuramayacaktın Dursun.
Lan barut koydum, saçma koydum Meret. Küçük küçük kağıt oldular.
Kağıt oldular. Küçücük, minnacık kağıt oldular. Düğünümüze çifteni al gel de bol bol ateş edersin. Ortalık aydın, ortalık bembeyaz olur Dursun. Haydi. Hadi eyvallah Dursun.
Şeytan girmiş lan Meret'e. Barut koydum lan. Saçma koydum lan. Küçücük kağıt oldu. Doğru lan Yaşar. Seni vuramayacağımışım. Allah istemiyor.
Ulan baba, ulan kasabı. Şimdi saklanacak değilsin demeyecek neredeydin lan? Kaçırdın herifi.
Vuramazdım ağam.
Ne vurmuyor lan, daha önce niye söylemedin? Sen de o yürek nerede?
Vurmuyor.
Ne vurmuyor ulan?
Vurmuyor ağam. Saçmalar böyle küçük küçük kağıt oluyor ağam. Böyle kar uçuşur gibi. Körfeti oluyor ağam.
Olmaz öyle şey.
Oluyor ağam. Dilim hakkı için oluyor. Bak böyle kar uçuşur gibi, kar uçuşur gibi oluyor.
Sus deli köpek.
İnanmazsan bir yolda sağ deneyim ağam. İstersen öbür gözüne sağ boşaltayım ağam.
Beni mi vuracaksın ulan?
Yok ağam, hiç korkma, hiçbir şey olmaz. Kağıt kağıt, küçük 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 kağıt ağam. Şaka etme ağam. Kalk Allah'a sen ağam, yüreğimi ağzıma getirme. Ağam, korkutma beni ağam. Ağam kalk Allah'a sen ağam.
Ulan! Delik deşik olmuş lan oğlum. Vallahi benim hiç suçum yok. Hani bir deneyeyim dedim. Ulan benim ne suçum? Ağam biricik ağam. Lan ne edeceğim şimdi ben? Ulan Dursun. Koskoca yılan oğlunu çam yarması gibi devirdin ha. Deviririm arkadaş. Niye devirmeyeceğimişim? Dursun adam değil mi? Dursun'un şanı yok mu? Gayfiye çıkmayayım mı? Deviririm arkadaş. Hiç şakam yoktur benim.
Aha şahat. Aha ispat. İnanmazsanız istasyon yoluna gidin.